Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Güzel oyuncu Elçin Sangu Çöp Adam dizisinde söylediği şarkıyla izleyicilerinden tam not aldı.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.
Elçin Sangu başrollerinde yer aldığı Çöp Adam dizisinde Ben Sana Aldanmam Yarim şarkısını söyledi.
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Performansıyla sosyal medyada gündem olan güzel oyuncu izleyicilerinden tam not aldı. Daha önce rol aldığı projelerde şarkılar söyleyen Elçin Sangu bu sefer de Ben Sana Aldanmam Yarim isimli şarkını söyledi.
All this squad here to play, and I've got something to say, yeah. Lost in the words I say, I don't push pause, no, I push play.
Kısa sürede sosyal medyada gündem olan oyuncu performansı izleyicilerinden alkış topladı.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make.
Güzel oyuncunun sesi için insanlar kalbine dokunan bir sesi var diye yorum yapıldı.
I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again. I got tired eyes.